Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kıymalı patates oturtması yapıyorum. Önce patateslerimizi kızartacağız. Kıymamızı kavurup yemeğimizi yapacağız arkadaşlar. Buraya bir miktar yağ ilave ettim, kızartmalık yağ. Şimdi patatesimizi önce bir güzel kızartacağız. Malzemelerimiz arkadaşlar. 10 adet taze patatesimiz vardı, orta boy. Burada bir büyük kuru soğanımız var. Burada 3 biberimiz var. Burada 300 gram kavrulmuş kıymamız var. Sosumuz olacak, karabiberimiz olacak arkadaşlar. Şimdi patatesimizi kızartmaya başlıyoruz. Yağımız ısındı. Aparatla, patates aparatıyla kestim. Daha güzel bir görüntü oluyor. Ve kızartmaya başladım arkadaşlar. Kıymamızı da soğanımızı da pişiriyorum arkadaşlar. Patates kızarana kadar soğanımız da etimiz de pişsin. Kıymamızın üzerine soğanımızı ilave ettim. Ocağımızı yaktım. Etimizi de kavurmaya başladım. Et kıymamız biraz kavrulmuştu arkadaşlar. Orta kıvamda kavruldu. Şimdi biraz da soğan da çok az bir kavrulunca zaten hep birlikte pişecektir. Arkadaşlar kıymamız kavruldu. Bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ilave ediyorum. Çok az kimyon, patatese kimyon çok yakışıyor ama çok az, böyle kaşığın, tatlı kaşığın ucu kadar. Karabiber ilave ediyorum arkadaşlar. O da çok az yine. Bir su bardağı kadar da domates sosu ilave edeceğim. Tuzumuzu ilave ediyorum. Bir de domates sosumuzu arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum.
Bir tatlı kaşığı kadar. Bu sosumuz tamamdır. 1-2 dakika kaynayınca ocağımızı kapatıyorum. Patatesimizin sonunu attım arkadaşlar. O da pişti. Şimdi biberimizi kızartacağım. Arkadaşlar kavrulan kıymamızı tabağımıza aldık. Tenceremizi boşalttık. Şimdi tabanına kızarmış patateslerden bir miktar ekliyorum. Kat kat yapacağız arkadaşlar. Tabanımıza bir kat patatesimizi ekledik. Şimdi bir miktar sosumuzdan alıyoruz. Arasına zaten pişerken de dağılacaktır arkadaşlar. Yine bir kat patatesimizden ara ara atıyoruz ve biber ekleyeceğiz. Arkadaşlar burada kızarttığım biberimiz var. Biraz çeri domateslerimiz var. Biberlerimizi de şöyle aralarına serpiştiriyorum. Yine bir miktar kıyma. Çok lezzetli, güzel, hoş bir yemek. Yine patatesimizden ekliyorum arkadaşlar. Bu defa patatesin tamamını tenceremize ekliyorum. Sık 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 diziyorum arkadaşlar. Şimdi biberimizi en sonunda önce kıymamızı bir ekleyelim tenceremize. Kıymamızın tamamını arkadaşlar tenceremize alıyorum. Kaşıkla iyice serpiştiriyorum. Arkadaşlar biberimizi, çeri domateslerimizi diziyoruz. Biberimizi ekledik.
Görüntüsü de çok güzel oluyor. Çok da lezzetli oluyor arkadaşlar bu yemek. Tuzumuz, her şeyimiz zaten ilave ettik ama ben çok az bir tuz yine ilave edeceğim. Bir miktar da su ilave edeceğim arkadaşlar. Az bir domates sosuyla. Şöyle bir sosumuz var arkadaşlar. İçerisinde domates sosu var. Az bir suyumuz var. Az bir de tuz ilave ettim. Bunu tenceremize alıyorum. Ocağımızı yakıyorum. Kaynamaya başlayınca arkadaşlar 10 dakika tamamdır. Arkadaşlar patates oturtmamız hazır. Çok güzel oldu. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yapacak arkadaşlarımıza kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.